Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler neler bekliyor olacak. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra zil bildiriminizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Randevu olmadan bakım yapılmıyor ve genelde fal bakımları akşam saatlerinde oluyor arkadaşlar. Akşam verebiliyorum çünkü gündüz o kadar yoğun ki akşam veriyorum. O yüzden anlayışınızı rica ediyorum arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şu fincanımızın içi. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun bir fincan çıkmış. Şöyle göstereyim. Nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Burada bir kule kapısı gibi aslında. Eski böyle tarihi eser görünümünde kule kapısı gibi bir kapı. Yani eskiye dönmek istediğiniz ve bunun içinde sadece bir kişinin sözünü beklediğiniz, yani bir kişiden aslında gel demesini beklediğiniz ya da benim yanıma gelir misin kelimesini beklediğiniz aslında o tarihi günlerden birisini yaşıyorsunuz. Belki de eskiye dönmek sizin bütün içinizdeki sızıları alıp götürecek, hüzünleri alıp götürecek. Fakat eskiye dönmek yerine gelecekte güzel yaşamaya baksanız bence sizin için daha hayırlı kapılar yaşanacak gibi duruyor. Eskiyi kim özlemez ki? Herkes özler. Belki eskiden daha güzel zamanlar geçiriyordunuz. Daha mutluydunuz, daha huzurluydunuz. Belki bunları özlüyorsunuz ve bu tarihi kapı aslında tam da bunu ifade ediyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir deve. Deve ama öyle böyle değil, bayağı oldukça büyük bir deve arkadaşlar. Tabii ki bu yükü hani yüklü olduğu için bu devenin nasiptir, kısmettir, paradır. Maldır, mülktür. Ama bu devenin iki ayağı da zincirli çıkmış arkadaşlar. Yani bunu bakın, devenin hemen bir ayağını tutan bir erkek var ki deveyi yüküyle götürüyor derler ya. Evet, bu erkek deveyi yüküyle götürmeye çalışıyor. Daha bu devenin altında birkaç kişi var. Onlar sebeplenemiyorlar ama bu erkek deveyi yüküyle götürüyor. Yani bu erkek birazcık uyanıklık yapıp büyük payı götürebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Artık dayınız mı amcanız mı bilemiyorum ama tamamen sizin aileden hiç de uzak birisi değil arkadaşlarım.
Çocuklarınızla alakalı psikolojik rahatsızlıklar ya da zihniyle alakalı bedensel bir problemi yaşayan arkadaşlarım var mı bilemiyorum. Erkek ya da kadın takipçilerim. Çocuğunuzla alakalı bu sağlık problemi gerçekten sizi aşırı şekilde üzüyor. Ve ben empati yaparak konuşmak istiyorum aslında. Benim de iki tane çocuğum var, evladım var. Çok zor bir durum. Alışması, kabullenmesi çok zor bir durum. Allah size güç kuvvet versin. Maddi manevi olarak versin. Ve bu çocuğun her geçen gün iyiye gittiğini görmek aslında size mutluluk veriyor. Ve daha da iyiye gidecek Allah'ın izniyle. Bu daha bir başlangıçtı. Bu gördükleriniz bir başlangıçtı. Ben daha iyiye gideceğini ümit ediyorum arkadaşlarım. Çünkü böyle doğmuş olabilir ya da sonradan böyle olmuş olabilir. Yani bu yaratılıştan kaynaklı bir şey. O yüzden sakın içinizi karartmayın. Bu işte düzelmez gözüyle bakmayın. Siz elinizden gelen anne baba olarak bütün ne gerekiyorsa yapın arkadaşlarım. Şimdi burada bir kedi ama aslında çok sadıktır ve kedi giren eve üç harfliler ya da şeytan uğramaz derler bizde arkadaşlar. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Ama falda tabii ki anlamı sinsi bir arkadaşınızın sizden aldığı, sizden duyduklarını başka birisine söylemesi ya da sizin arkanızdan aslında iş çevirmesi olarak da tabir edebilir. Fakat ne olursa olsun bu kişiyle aranızda bir mesafe var, bir engel var. Yani size ulaşması için daha 40 fırın ekmek yemesi gerekiyor. Ve tabii ki sadece bundan ibaret değil. Güvenmediğiniz kişilere her zaman söylüyorum, hiçbir şeyinizi anlatmayın. Yani hayatınıza dün girmiş insanlara çok fazla anlam ve değer yüklemeyin. Üzülürsünüz. Yani üzülen siz olursunuz. Bunun için söylüyorum arkadaşlarım. Bu kişi herhangi bir şekilde bir zarar veremeyecek. Sadece sizden duyduklarını, konuşmalarını başkasına sadece götürdüğü gözüküyor arkadaşlar. Ve bu tabii ki hoş bir durum mu? Asla hoş bir durum değil. Nereden bakarsan bakayım aslında sıkıntılı bir durum. Ve tabii ki siz de yaşınız kaç bilemiyorum ama siz bunları aşabilecek durumda insanlarsınız. Yani en azından dar bir gözlükle değil de geniş bir gözlükle bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi bir evlilik var. Yani bir nikah, bir düğün yok. Bir nikah. Bu nikah sevgili arkadaşlarım sizinle Eş bağlantılı, yani size yakın, çok yakın birisinin ani bir nikahına gideceksiniz. Yani bu kişi ya ani bir nikah yapacak ya da kaçacak. Yani bunu dilim varmıyor ama aslında hoş da bir şey değil. Ama ne yazık ki böyle olacak. Ani bir nikah görünüyor. Hatta bu ay bitmeden diye görünüyor arkadaşlarım. İnşallah mutlu olurlar. İnşallah hayırlısı olur ama aileler engelse, aileler olumlu bakmıyorsa orada her zaman bir problem vardır diye düşünüyorum arkadaşlarım. İnşallah haklarında hayırlısı olsun. Şimdi burada bakın hem erkek hem kadın. Yüzleri çok güzel ve kirpikleri uzun. Her ikisinin de, hem erkeğin hem kadının. Ve bu kişiler birbirlerine aşık kişiler. Birbirlerini gerçekten deli gibi seviyorlar. Fakat bunlar evlendiği günden beri bir üçüncü etkenler her zaman bu kişilerle birlikte olmaya devam etmiş. Yakalarını hiç bırakmamış. İsteyenmeyen belki bir evlilik yaptılar. Ve hala da aynı şekilde devam ediyor. Ama birbirlerine olan sevgileri ve bağlılıkları benim çok hoşuma gitti. Yani bu şekilde olduğu sürece bütün engelleri aşacaklardır ve bunlara bir bebek haberi var. Çünkü bunların şu anda çocuğu yok. Ama bir bebek haberi tez görünüyor. İnşallah bu bebek bu iki aile arasındaki ya da bu iki ailelerin bu gençlere karşı aldıkları tavırları birazcık değiştirir gibime geliyor. İnşallah öyle olur. İnşallah mutlulukları da daim olur. Şimdi hemen bunun akabinde iki kadın aynı bu hafta içerisinde 3 aynı yere gidecekler. 3 kez. İki kadın. İkisinin yani sanki öndeki kadın çok sinirli ve agresif, arkasındaki suçlu onu bir yerlere götürüyormuş gibi. Yani bu hatasını telafi etmeye çalışan bir kadın var aslında ön tarafta. Ve aynı yere aynı haftanın içinde 3 kez gidilecek. Sonuna bakmak istiyorum aslında. Hani ne olacak? Bence bu şekilde sakin davranarak bazı şeyleri çözebilirler. Ama sinirle, öfkeyle giderlerse bu durum tersine dönebilir. O yüzden gideceğiniz yer bence resmi bir yer ve o yüzden orada çok fazla sinirlenip öfkelenmemeniz gerekiyor. Son derece sakin olmanız ve derdinizi anlaşılır bir biçimde anlatmanız gerekiyor. Onun dışında yapabileceğiniz herhangi bir şey yok arkadaşlarım. Şimdi burada bir yol, fakat bu uzun bir yol değil. Yani 1-2 saatlik bir yol gitmeniz gerekecek. Acil bir durum, acil bir sinyal veriyor. Ama kötü anlamda düşünmek istemiyorum. Evrene de bu şekilde iyi bir mesaj göndermek istiyorum. 2 saatlik bu yola gidip geleceksiniz ama aynı gün değil. Yani bugün gidip yarın dönecekmişsiniz gibi düşünün. Bir gün orada kalma zorunluluğunuz olacak. Bu yolunuz da tamamen açık gibi görünüyor. Şimdi hemen bu tarafta bir M harfi ve bunun yanında bir E harfi belirdi. Bu ikisinin de yan yana oluşu, bu sizin adınızda ya da soyadınızda ya da karşınızdaki kişide bile olabilir. Bu M harfi ve yanında E harfi. Yalnız sizin aranıza giren bir Niğde'nin N'si olan bir başka kişi var. Yani bunu ben Erkek tarafının akrabası olarak görüyorum. Anne babadan öte akrabası olarak çok fazla ilişkinize dahil olmaya başlamış. Bu can sıkıcı bir durum aslında. Yani ilişkiler nasıl iki kişi başlıyorsa iki kişi de devam etmeli. Üçüncü kişilere çok fazla laf söz ettirmeyin. Çok fazla müdahale olmasınlar ilişkinize. Çünkü ne olursa olsun yarın öbür gün hep bir hüsrana uğruyorsunuz. En azından bunu yaşamamış olursunuz arkadaşlarım. Cin fikirli bir insan çünkü. Bu N harfli olan kişi cin fikirli insan. Siz de özelinizi onun önünde yaşamazsanız belki kıskanıyor olabilir. Yani olabilir. İçten içe böyle bir duygu içine girmiş olabilir. Hadi bakalım. Şu da tabağımız arkadaşlarım. Vallahi tabağa bakın. Ne kadar net, ne kadar güzel. Tabağınız çok karışık bir kere. Gerçekten çok karışık. Yalnız burada erkek ya da kadın takipçilerim, şu anda adınızda S harfi varsa adınızda ya da soyadınızda lider konumdasınız. Hem hanede hem de hanenizin dışında. Sizin sözünüze, en son sizin sözünüze başvurmadan ne hanenin içi ne hanenin dışı herhangi bir şey yapamıyorlar. Ve bu sizin özgüveniniz olan özgüveninizi daha da arttırmış gibi duruyor. Fakat kendinize bir motor mu bir araç mı bilemiyorum, bir almak istiyorsunuz. Bu hevese girmişsiniz. Çalışıyorsunuz ama yeterli değil. Ek iş yapabilirsiniz. Yani sizin aslında istediğiniz hayalinizdeki şeye kavuşmak. Bu planınızı gerçekleştirmek ve bu uğurda da düzgün bir şekilde ilerliyorsunuz. Bunu da yeni yıl gelmeden bu planınızı gerçekleştirmiş olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.